Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir yeni YouTube kanalı açtık. Premium sandık gelmiş. Premium sandık açmak istedik. İzle, izlemeniz için. Takipçi bizim için çok önemli. Siz de biliyorsunuz. Takipçi olursa büyüyebiliriz burada. Burada bir şey açıldı ama bilmiyorum. Herhalde yılbaşıyla ilgili. Neyse biz premium sandık açmaya geçelim. Hadi hepinize iyi seyirler. İlk başta on tane tekli vuralım. İyi idare eder. Ayakkabı iyidir. Sonra bir tane onlu yapıştırırız. Arada bitiririz. Şapka çok lazımdı. Arkadaşlar zaten benim hesabım birinci sezon hesabı olduğu için çok fazla şey var. Zaten her şeyden hepsi var. Bakalım nasip ne çıkarsa. İdare eder. Yapacak bir şey yok, idare eder diyorum yani. Demek ki bunlar çıkıyor işte. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir tane onlu vurayım. Hadi bismillah. Garanti ödülden verdiğine bakın. Gözlük. Çöp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çöp. Şansımıza. Gerçi bizde şans da yok da işte. Hmm. Gelelim premium'a. Altı üstü verdi o kıyafeti. Hadi güzel bir şey ver de sevindir bizi. Hmm, hayatta vermez. Aslında pek bir şey de beklemiyorum da premium'dan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Terlik vardı zaten. Arkadaşlar var ya çöp şeyleri verdi ya. Neyse. Klasik sandığımız da var. Bir tane iki tane. Onları da açalım. Videoyu bitirelim. Ee, evet iki tane varmış. Şunları da arkadaşlar patlatayım, çıkıyor. Videoyu sonlandıralım sonra. Çok lazımdı gerçekten.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok sağ olun. Allah razı olsun. Bir takipçi olursanız sevinirim. Çünkü kanalımızı büyütmek istiyorum. Daha sonra ekipman da alacağım. İnşallah büyürse ona göre biz de hareket edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler hepinize.